Yoksa duymadın mı kanalının muhteşem izleyicileri? Hoş geldiniz. Zombili filmleri, dizileri izledikçe hepimiz içten içe aynı şeyi merak ediyoruz. Bir zombi istilası olsa ben ne yapardım? İşte bugün size bunu test etme şansı veriyoruz. Bakalım sen ve arkadaşın hayatta kalmayı başarabilecek misiniz? Kısacık bir hatırlatma. Videoyu severseniz beğen tuşuna basabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Zombi istilası başlıyor. bir. Televizyonda akşam haberlerini izlerken birdenbire son dakika gelişmesi girildi ve zombi istilasının başladığını öğrendin. Hemen telefonuna sarılıp en yakın arkadaşını aramaya karar verdin. A. Birimizin evinde buluşma planı yaparım. B. Zombi sayısı iyice artmadan acilen dışarıda bir yerde buluşma planı yaparım. A diyenlerle teste devam ediyoruz. B diyenler dışarıda buluşmaya karar verdiniz ama aniden çöken telefon şebekesi yüzünden birbirinizi bulamayıp zombilere yem oldunuz. iki. Yaptığınız plana göre birinizin evinde buluştunuz. Şimdi ne yapacaksın? A. En azından sabah olana kadar evden çıkmamamız gerektiğini söylerim. B. Hiç vakit kaybetmeden dışarı çıkıp şehirden uzaklaşmamızı söylerim. B diyenlerle yola devam ediyoruz. A diyenler sabaha kadar kapının önünde artan zombi sayısı yüzünden içeride tutsak kaldınız ve açlıktan öldünüz. üç. Arkadaşın şehirden uzaklaşma fikrini iyi buldu. Neyle kaçacağınızı soruyor. A. Araba şart. Bir tane çalarız. B. Bisikletlerimizle kaçarız. B diyenlerle yola devam ediyoruz. A diyenler şehirden arabayla kaçmaya çalışanların oluşturduğu bir trafikte sıkışıp kaldınız ve zombilerden kaçamadınız. dört. Yanınıza sadece çok önemli birkaç şeyi alıp bisikletlere atladınız. Nereye gideceksiniz? A. Bir dağ evine gideriz. B. Radyodaki anonsta yakınlarda güvenli bir bölge oluşturulduğunu duydunuz. Oraya gideceksiniz.
A diyenlerle devam ediyoruz. B diyenler güvenli bölgeye giriş yaptığınızda anonsu duyan herkesin oraya geldiğini ve zombiye dönüştüğünü fark ettiniz. Ama artık kaçmak için çok geçti. beş. Dağ evine ulaşmaya az kala bir iki ay yetecek stok yapmaya karar verdiniz. Küçük bir marketin önünden geçiyorsunuz. Market yağmalanmış gibi duruyor. Ne yaparsınız? A. Birimizin içeri girip dikkatli ve hızlı şekilde işi halletmesini, diğerimizin dışarıda nöbet tutmasını öneririm. B. İkimizin de aynı anda içeri girmesini öneririm. B diyenlerle yola devam ediyoruz. A diyenler, arkadaşınız içeride, siz de dışarıda tek başına ve savunmasız kaldığınız için aniden ortaya çıkan zombiler tarafından ısırıldınız. altı. Aynı anda içeri girdiniz. Rafları kontrol ederken biriniz zombiyi fark etti. Küçük bir plan yapıp etkisiz hale getirdiniz. Yeteri kadar erzak aldıktan sonra marketin yan tarafında duran arabayı görüp kontrol ettiniz. A. Hiç riske girmeyip bisikletle devam ederiz. B. Sahibi marketin içindeki zombi olabilir. Tekrar risk alıp içeri girerek anahtar için ceplerini kontrol ederim. B diyenlerle yola devam ediyoruz. A diyenler bisikletle dağ yolundayken ormandan çıkan bir grup zombinin saldırısına uğrarsınız. Bisikletler savunmasız olduğu için kolayca devrilir ve zombiler sizi öldürür. yedi. Arabanın sahibi gerçekten de içerideki zombi çıktı. Anahtarı aldınız ve arabaya binip yola koyuldunuz. Bir dağ evine denk geldiniz. Ancak camlardan girme şansınız yok ve kapı da şifreli. Şifre ne olabilir ki diye düşünürken kapının üzerinde Seçil yazdığını gördünüz. Şifreyle bir bağlantısı olabilir ama nasıl? Peşinizde zombiler var. Hızlı olmanız gerek. A. yedi üç iki dört beş. B. iki iki altı dört bir iki bir beş. C. bir yedi sıfır yedi bir dokuz dokuz üç.
A ve C diyenler şifreyi çözemedi ve arkalarından gelen zombilere yakalandılar. B diyenler, sen tam bir hayatta kalma uzmanısın. Şifrenin Seçil ismindeki harflerin alfabedeki sırasına denk geldiğini anladın ve kapıyı açtın. Artık dağ evindesiniz ve birkaç ay yetecek stoğunuz da var. Şimdi başından beri verdiğin doğru kararlar sayesinde zombilerden uzakta salgının geçmesini ümit edebilirsin. Bizden bugünlük bu kadar. İstiladan kimler kurtuldu ve bu videonun devamını ister misiniz? Yorumlarda belirtin. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize dikkat edin.